Sosyal yaşamımızda yeri doldurulamayacak çay ve kahveyi ne kadar tüketiyoruz? Ağız ve diş sağlığı açımızdan nelere dikkat ediyoruz? DoktorTV soruyor. Çay kahve tüketiyor musunuz?
Hem de nasıl?
Günde kaç bardak?
2 kahve, 4 çay, 5 çay o kadar.
Ben günde bir kahve, 3 bardak çay içiyorum.
Günde 3 öğün çay muhakkak içerim. Sabah kahvaltısı, öğle de bir de akşam.
Çayı daha çok tüketiyorum. Kahvede günde bir tane ama şekersiz tüketiyorum.
Peki kahveyi tükettikten sonra ya da çayı tükettikten sonra dişlerinizi fırçalıyor musunuz?
Hayır. Her dakika fırçalamıyorum. Ne yalan. 3 defa. Evet.
Ben 2 defa fırçalıyorum. Yani bunları tüketince fırçalamıyorum dişimi. Kirlenmiyor ki o zaman. Bir çalkalayınca geçiyor.
Kirletiyor canım. Dişçiye gittiğin zaman çay lekeleri oluşuyor.
Tabii fırçalayacağım dişimi.
Her gece olmasa bile düzenli olarak fırçaladığımı söyleyebilirim.
Şimdi akşamdan akşama fırçalıyoruz. Onun haricinde pek dikkat edemiyoruz.
Dişteki renklenmelerle ilgili belki dikkatinizi çekmiştir. Daha önce doktora gittiniz mi ya da gitmeyi düşünüyor musunuz diş doktoruna?
En son 3-4 ay kadar önce gitmiştim diş bakımı için.
Gitmeyi düşünüyorum. Doğru. Evet, çünkü kontrol ettirmek lazım.
Ya diş doktorum var. Zaman zaman kontrole gidiyorum. İyi olduğunu söylüyor.
Gidiyoruz tabii. Gittiğimiz zaman da lekeler, diş taşları çıkartıyoruz. O sayede onlar da gidiyor.
Sokağın nabzını tuttuk. Şimdi de diş hekimi Hülya Yol'un fikrini alalım.
Çok sık çay kahve tüketen insanlarda diş renklenmeleri daha çok olur. Bunun sebebi de çay kahvede bulunan, içerisinde bulunan renk partiküllerinin diş yüzeyine yapışmaları, orada retansiyon alanı oluşturmalarından kaynaklanıyor. Diş yüzeyinde lekelenme olan hastalarımıza polisaj işlemi, yani parlatma işlemi yapıyoruz. Mekanik bir tedavi şekli olup sadece diş yüzeyindeki lekelenmelere karşı bir çözümdür bu. Daha ileri beyazlatma yöntemleri de var ama yani çay kahve lekelenmelerinde polisaj işlemi en uygun olanı. İlk öncelikle sabah ve akşam olmak üzere, özellikle de akşam yatmadan önce muhakkak dişlerini fırçalamaları gerekiyor. Daha sonrasında diş ipi kullanmalarını tavsiye ediyoruz. Diş ipi kullanamadıkları yerlerde arayüz fırçası ve dediğim gibi bunların da olmadığı takdirde bir peçete yardımıyla dişlerini silmeleri fayda sağlayacaktır. Ve ağız gargaralarını kullanmaları da plak oluşumu, renklenme oluşumu üzerinde bayağı bir etkisi oluyor.